Bu öyküde umut var diyeceğiz Şubat ayı için. Bu öyküde gerçekten umut var. Adın Ne Çocuk? Öykümüzün ismi Adın Ne Çocuk? Türküler söylemesem, kitaplar almasam, felsefeden anlamasam nasıl çözerdim düğümleri? Cümleler kurarım. Bazıları kekik kokar. Dizeler yazarım. Can simididir. Bir paragraf düşlerim, uçurtma hayalidir. Köpeklere hav hav, kedilere miyav demesem ne kadar azalırım. Ne kadar azalırım yüreğim sıkıştığında bir pencere düşlemesem. Nasıl çoğalırım bir yaz gecesi saçlarıma düşen aklardan sevinçle bahsetmesem. Aldanışlarımı seviyorum. Nasıl yaşar insan başka türlü bilemem. Yangın yerine dönen aklım nehirleri düşler durur. Trafik ışıkları yeşilmiş, kırmızıymış, sarıymış. Ben hep geçerim. Geçerim karşıdan karşıya. İmkansız bu derler. Ve sorarlar beni kastederek. Geçenlerde ölmedi mi o? Yaralanmışım derim, geçerim. Gözlerine inanamaz insanlar. Bazıları da ters ters bakar. İskelede bir çocuk. Çocuğun elinde oyuncak gemi. Adı ne geminin? Sormasam ölürüm. Adın ne çocuk? Adın ne? Tanışalım mı seninle? Gemin çok güzel. Adı var mı? Çocuk gülümser. Sen ölümsüz kadın mısın yoksa der çocuk. İskelede konuşuruz. Gitme zamanı geldiğinde çocuk anlar beni, vedalaşmaz. Geminin adı ne olsun? Seslenir rüyalarıma çocuk. Geminin adı ne olsun? Sen misin çocuk derim. Ölümsüz olmadığıma inansın isterim. Cümleler kurarım ben çocuk. Ne halde olurdum kalemim olmasa, kağıtlar bu kadar beyaz, bu kadar ferah olmasa. Ne halde olurdum balıkçılar gülümsemese, kediler kendilerini sevdirmese. Çok üzülebilirdim ters ters bakanlara.
Yaralandığım doğrudur çocuk. İyileştim cümle kura kura. Adını söyledi sonunda bana çocuk. Adı Özgür Barış. Adı Özgür Barış. Güzel bir Şubat ayı diliyorum. Bütün dostlarıma, bütün Sihirli Şeyler kanalını takip edenlere. Sevgiler.